Cansu makyaj yapma, hoca görecek.
Ne olacak amına koyayım ya?
Cansu hoca görecek diyor. Cansu hoca geliyor. Cansu.
Efendim hocam?
O elindeki ne senin?
Hocam hiçbir şey yok.
Cansu o gözlerin hali ne kıpkırmızı olmuş.
Hocam dayak yedim dün annemden.
Cansu saçmalama, salak mı var senin karşında?
Hocam ama.
Çıkar o sakızı da ağzından.
Ya hocam ya.
Çıkar sakızı ağzından benimle konuşurken.
Of ya. Of.
Cici kızlar dışarıya kartopu oynamaya çıkar. Biz de babamızın arabasını kardan temizlemeye çıkarız.
Helal.
Biz de böyle delikanlıyız, anlatabiliyor muyum? Al baba, al.
Ne yapıyorsun abicim? Çıkıyorsun. Tamam çıkıyorsun. Ay bak yükseliyor. Dikkat. Ay bak düşeceksin şimdi bacağına bacağı. Ay!
Vallahi bu saatten sonra kimseyi çekemem. Memnun değil misin? Siktir git.
Umarım hayatta iyi yerlere gelirsin. Mesela yanıma.
Şok tatlıları deniyoruz. Çek. İlk olarak Alman pastası. Hiç beğenmedim. Çok kötü tadı. İkinci olarak profiterol deniyorum. Güzel. Şimdi de keşkül deniyoruz. Unla süt karıştırılmış gibi. Sıra kazan dibine geldi. Keşkülden birazcık şekerli. Sıra trilçeye geldi. Muazzam. Yiyebilirsiniz bunu. Son olarak sütlaca geldik. Zorla açtım ama. Pirinç koymayı unutmuşlar, pirinç.
Aşkım aşkım beni arabayla fotoğrafımı çeker misin?
Çekeyim aşkım var. Geç hadi poz ver. Ne yapıyorsun aşkım?
Arabanın üstüne çıkacağım aşkım, poz ver dedin.
Yani tamam arabanın üstüne çıkacaksın da öyle ayakkabılarını çıkar bari de öyle çık ya.
Ya olmaz öyle şey, botların gözükmesi lazım. yedi yüz elli T L para verdim ben bunlara.
yedi yüz elli T L verdim diyor. Oy maşallah. Sen çık botsuz da ben ondan sonra şopla şey ettirdiririm oraya yani. Ben de bu arabaya dört yüz milyar para verdim. Ne olacak şimdi yani?
Benden değerli mi ya bu araba?
Ya senden değerli değil de. Tamam çık hadi çık.
Ay teşekkür ederim aşkım.